Öncelikle şu anda musallada yatan merhum Asilhan Beyefendi'ye Cenab-ı Hak'tan rahmet niyaz ediyorum. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz buyuruyor. O da bir gün Yüce Rabbimizin bizlere emanet olarak verdiği ana rahminden geldik dünya denilen pazara, bir kefen aldık, döndük gidiyoruz mezara. Eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Değerli kardeşlerim, helal ediniz, helal ediniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz şigâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, bu yaptığımız şah- bu şahitliğinizi, bu helalliğinizi onun cennetine vesile kılsın.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hocamızın ruhuna, cümle geçmişlerimizin ruhuna, bilhassa Allah rızasına El Fatiha.
Zaman geçeceğiz de geçemem ama. Adama niye?
Aracı olmayanlar tarihine geçebilirler efendim.